Kıyarımız da yok. Çok kıyarımız. Büyük. Büyük kıyarımız. Bak ben de mi?
Az kaldı.
Ya. Bak. Güzel.
Ne yığırsınız uşaqlar?
Yemlik yığıyıq.
Ne? Yemlik yığmamızda.
Ayaqlanmadan yığında hepsini mahvettiniz. Bu sefer çamur mu yiyeceğiz?
Evet, çamur yememiz gerek yoksa.
Wow, bana bak.
Sen de mi topluyorsun Burhan Aydın?
Baksana.
Evet, evet.
Akşam bak babam telefonu.
Wow, harika, süper.
Evet, dahası yum, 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 yum. Ay baba, bak niye ezerek getirirsen yazığı. Ya bak. Sus, sus.
Bak orada var, bak orada, orada var.
Tamam.
Ah! Kıyatım. Niye bir de geldin?